Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane sırada paket açacağız. Kariyer açacağız yani. Sarı Pele'yi de tamamlayacağız. O sarı kafalı çocuğu. Sarı Pele'den son üç kart kaldı arkadaşlar. Bir tane daha. Evet arkadaşlar. Sarı Pele tamamlandı arkadaşlar. Bu anda kariyerimizi açtık, o açmış olduk arkadaşlar. Açmış yani yeni tane sıradan tamamladık. Yani sarı Pele'yi tamamladık arkadaşlar. Bu sayede kariyerimiz açıldı. Evet arkadaşlar. Yeni bir bölüme devam edelim arkadaşlar. Evet. Maç yapalım bir iki tane. Evet arkadaşlar. Hangi karakter gelecek? Kızıl Göz geldi.
Her iki oyuncu da
Eyvah, max seviye. Bunu yenemeyiz ki.
Kafa topu ikide. Zorlu mücadele
Bence kaybederiz.
Kafayla topu, topu görse
Yaşasın, biz kazanıyoruz arkadaşlar. Hayır.
vurdu ve gol oldu.
Zaten maxlamış bu karakteri bu arkadaşımız. Bu max seviye Kızıl Göz. Aldığında kahverengi lekeler görüyorum.
İyi vurursa gol olur. Golü engelledi. Sürekli doksanı görüyor.
Yaşasın, biz kazanıyoruz arkadaşlar.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Bu efsane yani. Kızıl Göz nasıl yeneceğiz ki? Yok.
Bir gol.
Kaybettik yani.
Direğin dibine doğru gönderiyor. Harika kurtardı. Oyuncuların hala
Yaşasın. Evet arkadaşlar. Yaşasın, biz kazanıyoruz.
müthiş bir gol. Kafasıyla vurdu.
Göreceksin gününü Kızıl Göz. O saçma Kızıl Göz'ü yenmek gerekiyor.
Mükemmel savunma. Artık kalan son kırk beş saniye.
Senin görünüşünü beğenmedim arkadaşım. Çünkü çok güçlüsün.
Maç oldukça ortada geçiyor.
Evet arkadaşlar. Hayır.
Kaleye baktı.
Olamaz. Galiba biz kaybedeceğiz. Galiba Kızıl Göz kazanacak.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Yaşasın. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. Hayır. Olamaz.
Yukarıdan gol peşinde.
Evet arkadaşlar. Ne kadar güçlü bir karakter. Galiba yenileceğiz.
Havadan vurdu.
Evet arkadaşlar.
Kafa vuruşu geldi. Bu anda kim? Örümcek
Ben durduruyorum. İlk maçımızı kaybettik. Tekrar deneyelim. Toplam üç maç olacak. Biz kazanamadık çünkü Kızılgöz güçlüydü. Evet, Mohawk Ninja geldi şu an. Mohawk Ninja'yı her zaman yeniyoruz.
Sercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Ecrin arkadaşımız geldi.
Düdük çaldı ve
Yaşasın, biz kazanıyoruz arkadaşlar.
Gücünü erken kullandı.
Hayır. Messi yapma.
Rakibini şaşırttı.
Yaşasın, biz kazanıyoruz.
Öyle bir gol attı ki. Havadan vuruş.
Yani videomuz üç dakika oldu.
Güzel bir kafa vuruşu.
Yaşasın, biz kazanıyoruz.
Yeni atak sektirmeye devam ediyor.
Ya da üç maç yapacağız demiştik. Ya da üç maç yapmalıyız.
Nasıl bir şut?
Çünkü kaybettik ya.
Süper güçler her şeyi
Kaybettiğimiz maçta toplam üç maç olacak arkadaşlar.
maç basket maçına döndü. Arda arda
Evet arkadaşlar, biz kazanıyoruz.
hala kapanabilir. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Çünkü sal saldır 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 bu adama. İnşallah sen ayrılırsın.
Gol peşinde.
Ya biz kazanıyoruz arkadaşlar. Bu karakter çok güçlü ya.
Ağlarla buluştu.
Alt seviye olmayan efsaneleri yeniyoruz ama Kızılgöz'ü yenemedik.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Neyse ki kaybetmiştik.
Bu fark kapanacak. Mükemmel bir gol.
Bol şans. Evet arkadaşlar, biz kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güçlüyüz yani.
Havadan vuruş. Havadan vurdu.
Bu beni tanıyor mu?
Maçın son otuz saniyesi.
Bu Eşrin Tuğba mı yoksa? Benim sınıf arkadaşım vardı Eşrin Tuğba. Ben Eşrin Tuğba'yı mesela şimdi sevmiyorum. Ergen çocuk olduğu için. Yani benim sınıf arkadaşım.
Mükemmel bir kafa golü. Ceza sahasına
Çok golümüz oldu arkadaşlar.
topu direğe gol!
Rekorumuzu yıktık arkadaşlar.
Şansını kap.
Ya Hüküm Lordu gibi efsaneler yapıyoruz. Yani Hüküm Lordu'na benzeyen bir şeydi.
Bu top ağlarda. Topu kafasında sektiriyor.
Hüküm Lordu gibi korkuyorlar yani.
Yukarıdan gol, top filelerde.
Tribünler yıkıldı arkadaşlar. yirmi iki gol. Oha, çok gol attık.
doksan saniye sona erdi.
Evet.
Adeta
Evet arkadaşlar. Şöyle.
İkinci maçımızı kazandık. Hangi? Ya da bir ödülü topla diyor. Mekanik forma. Efsanevi mekanik forma aldık. beş kart daha. Mekanik formadan on kartımız var. Ya da bonus haftası gelmiş. elli elmas harcadık ya. Ya da ödülümüzü alalım arkadaşlar. Biz görünüyoruz mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Şu anda üç bin üç yüz elli dokuzuncu sıradayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biletimiz bitti. Bir bilet alıyoruz arkadaşlar. Reklamı izleyip geliyorum. Reklam izledik çocuklar. Maça başlayalım. Son maçımız olsun bu da arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandıracağız. Acele etmeliyiz biraz. Saat dörde geliyor. dörde beş var. Kızıl duman geldi.
Maç başlıyor.
Şimdi yağmurlar uçuracağım sana kızıl duman.
Ve maç başladı.
Hayır.
Geldi.
Ne oldu? Biz kazanıyoruz arkadaşlar. M S yapma, M S yapma.
Bekleyecek. Rakibi sahasına bekliyor.
Evet arkadaşlar. Biz kazanıyoruz arkadaşlar.
Golü üstten arıyor.
Evet arkadaşlar.
doksana taktı.
Biz kazanıyoruz.
Topu sektiriyor. Rakibini kızdırıyor.
Yani evet arkadaşlar. Yani türbinler bize yıkıldı yani.
Çok zevkli bir maç oluyor. Şansını üst taraftan deniyor.
Yıkıyoruz bunu. Yani dünyayı yıktık arkadaşlar. Kızıl duman. Şimdi göreceksin günümü. Bu kolay değil.
Gol, gol, gol.
Bu sana zor bir görev arkadaşlar. Çünkü ben karakterim Max yani. Cyborg'u kullanıyorum. Cyborg Max seviye arkadaşlar. Şimdi göreceksin gününü Kızıl Duman.
Adeta rakibine hediye etti.
Evet arkadaşlar. Boyunu eğiyorum sana. Hop boyunu eğdim. Yani boyu eğdik. Bu kadar kolay değil işte. Sana maç kolay değil işte. Beni zor yenersin.
Mükemmel.
Biz kazanıyoruz arkadaşlar.
O nasıl bir şut?
İyi bir oyun yani.
Üstten gol peşinde.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
İşte gol.
Videomuz dokuz dakikaya geliyor.
Havadan vuruş.
Evet arkadaşlar. Saat dört.
Havadan vurdu.
Evet arkadaşlar. Saat dört olmuş.
Şimdi son ağları deldi.
Biz kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yıkıyoruz seni Kızıl Duman.
İyi vursa gol olur. İşte son düdük.
Olmaz bu. Zaten bu ergen bir çocuktu. Ben sevmiyordum. Yine ne saçmalıyor. Arkadaşlarıyla klip çekmiş. Hem de yabancı ülkede oturuyor. Ne dedikleri de anlaşılmıyor ki. Her şeyi Türkçe anlarız zaten. Evet arkadaşlar. Yetenek satalım ki elmas kazanalım. Bir tane forma vardı. Evet. Mekanik formadan beş kart daha aldık. Şu an on kartımız var arkadaşlar. Belki bir günde mekanik formayı tamamlarız arkadaşlar. Sonraki gücümüz bin yüz on yedi. Yo, yuha, olamaz, çok güç istiyor yani. Bu kadar karakter yetemez ki bu oyuna. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyoruz. Hadi hepinize bay bay.